Bu antenin e, dipolünü de dipoldeki sabit ölçülere e, aynısını yapmak için ölçüsüyle bir makara ve küçük bir makarayla da onun üstüne sıvamak suretiyle evet yapmış olduğum dipol, dipol kıvırma aletini de sizlerle paylaşmış oluyorum. Evet. Bu şekilde bir tarafını katladık. Evet. Projedeki ölçü değerlerine sabit kalarak kıvırmış olduğum dipol antenin e, dipolün pardon Yagi antenin e, dipolünü hazırlamış oldum. Evet, şimdi bu dipolü getirip evet antenin dipol bağlantı yerine dipol bağlantı yerine monte ederek ve ve kablo bağlantısını da yaparak evet bir berber havlu kurutma askısından bir anten yapmış olacağım. Bu arada antenin elemanlarını antenin elemanlarını mum üzerine oturturken şöyle değerli bir arkadaşım, amatör arkadaşım ve ustam olan Tango Alfa üç Alfa Kilo Ömer Yardaş Bey'in bu konuda değişik e, çalışmalar katarak evet bizleri yetiştirip e, bizlere örnek olarak e, anten yapım konusundaki çalışmalarından birini görüyorsunuz. Bu malzeme antenin monte edildiği yastık veya braket veya ne derseniz şöyle gördüğünüz gibi evet buraya oturuyor. Deliğini delip vidayla üstüne. Evet. Projedeki ölçü değerlerine sabit kalarak kıvırmış olduğum dipol antenin e, dipolün pardon Yagi antenin e, dipolünü hazırlamış oldum. Evet, şimdi bu dipolü getirip evet antenin dipol bağlantı yerine Dipol bağlantı yerine monte ederek ve ve kablo bağlantısını da yaparak, evet, bir berber havlu kurutma askısından bir anten yapmış olacağım. Bu arada antenin elemanlarını antenin elemanlarını mum üzerine oturturken şöyle değerli bir arkadaşım, amatör arkadaşım ve ustam olan Tango Alfa üç Alfa Kilo Ömer Yardaş Bey'in bu konuda değişik e, çalışmalar katarak, evet, bizleri yetiştirip e, bizlere örnek olarak e, anten yapım konusundaki çalışmalarından birini görüyorsunuz. Bu malzeme antenin monte edildiği yastık veya braket veya ne derseniz, şöyle gördüğünüz gibi, evet, buraya oturuyor. Deliğini delip vidayla üstüne. Değerli dostlar, antenimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi on bir eleman bir U H F anten oldu. Evet, bu U H F anteni e, yaparken malzeme sıkıntısı e, ve İzmir'e gidip malzeme alma sorun olduğu için hurdacıları gezerken bulduğum bir havlu kurutma askısının parçalarından yaptım. Evet. Bunu test edeceğim. Test ederken de e, sizlere videosunu çekeceğim. Güzel bir anten olduğunu düşünüyorum. Tabi severesini falan kontrol ettikten sonra. Evet, burada gördüğünüz kapalı dipol bir anten var. Bu kapalı dipol anten, bu kapalı dipol anten yirmi iki santimetre R G elli sekiz bir kabloyla yapılan match yapılan match ile elli ohm'a düşürülüp anten kablosunun pasolanacağı konnektöre e, bağlantısı yapılmıştır. Evet, bu anten kapalı dipol e, antenini kapalı dipol e, parçasını pardon kapalı dipol parçasının e, elli ohm'a uyumunu sağlamak için buraya yapmış olduğumuz kabloyu görüyorsunuz. Bu kablo bu konuyla ilgili her türlü anten e, bilgileri veren kitaplarda ve anten literatüründe var. Evet, bunları da sizinle paylaşacağız. Tamam.